Bu Trump var ya Trump. Gavur mavur ama ara sıra bazen kafası çalışıyor. Geçen sene yılbaşında olması lazım. Böyle onlar kodlamaları falan her neyse Beyaz Saray'a bir tane çocuk gelmiş böyle. Herhalde aralarında böyle bir Noel Baba diyaloğu geçiyor. Trump çocuğa ne diyor biliyor musunuz? Trump gavur. Sen diyor hala Noel Baba'ya inanıyor musun diyor ya. Lan bugün Müslüman evine baca yaptırıyor, çorap basıyor. Bir de kokmuş çorap basıyor. Noel Baba'yı öldürecek. <laughs> Adamın Allah Allah ya. Adamın çorabı leş gibi kokuyor. Bir de aslında olabilir biliyor musun? Öyle adam var ya, mescide bir gün adam kokudan adamın burnu düşüyor ya. Allah selamet versin. Amin. Basacağım olabilir bak, ben taktik veriyorum abi. Evinize şömine yaptırın babacığım. Noel Baba'yı da çağırın. O kokmuş çorabı koyun, belki kokudan ölürüm yani. Bir tane Noel Baba'dan kurtuluruz yani. Ha var. Adam ya abi Taksim'de o akşam gitmeyin de. Ya gidin diyecektim az daha gitmeyin. Ne, <laughs> haberlere çıkıyor kardeşim, görüyoruz. Noel Baba kılığında her dükkanın başına bir adam koyuyorlar. Sanki adam kahraman ya. Vallahi billahi adam sanki milli kahramanımız. Her yere Noel Baba. Adam evdeki babasına saygı göstermiyor. Babasına küfür ediyor ama Noel Baba'yı böyle yapıyor. Allah Celle Celaluhu'ya itaatten sonraki ikinci itaat anaya babaya. Ama adam anasına babasına sövüyor. Noel Baba'ya gelince diyor hakikaten rahatsızlar yani. Hakikaten hediye bekleyen var. Çok ciddiyim bak. Hediye bekleyen var hala bugün. Adam çoluğunu çocuğunu kandırıyor ya. Evin ortasına çam ağacını dikmiş abi. Etrafında süslemiş abi. Ne oluyor yani? Ben anlamıyorum. O çam ağacını orada dikince ne oluyor ya? Bilmiyorum vallahi ben kafayı yiyeceğim bugün. Delireceğim buralarda ya. Allah selamet versin. Amin. Bir şey daha var. Bu adamlardan bize niye dost olmaz? Bu İngilizcesi kuvvetli olan var mı benim kadar? Var mı benim kadar iyi? <laughs> Senin mi var? Aferin lan. Bakın. İngilizce Türkiye'nin yazılışı nasıl abi? Turkey değil mi? Turkey. Turkey'nin anlamı ne abi? Hindi. Hindi. Hindi bak, hindi. Bunu bir kafire soruyorlar gavuru. Niye Türk, Türklere hindi diyorsunuz? Hakikaten bize hindi diyorlar ha, şaka değil, hindi. Turkey demek hindi demek. Bildiğin hindi yani. Yılbaşında kesilen hindi. Türkler diyor bazen diyor hindi gibi kabarırlar. Bazen diyor hindi gibi sönerler. Şaka değil ha. Bize bu yüzden Türklere hindi diyorlar. Turkey demek hindi demek. Ya sana hindi diyen adamın bayramını kutluyorsun ya. Bilmiyorum yani hakikaten bu yılbaşı olayı benim aklım başımdan alıyor. Bu kadar kendine Müslümanım diyen adam. Lafa gelince ama namazını, abdestini alan adam, hacca giden adam, adam umreye gitmiş, sıfırlamış. Sıfırladığını aynı gece yılbaşına ya da her neyse yılbaşında tekrardan tersi sıfırlıyor bu sefer. Bu sefer sevapları sıfırlıyor. Allah hepimize selamet versin. Amin. Yılbaşı üç yüz altmış beş günün en çok günah işlenen günü abi. En çok zirve.
Bütün zinalar, fuhuşlar, esrar, eroin, kokain her neyse. Adam ne yapıyordu? Altın vuruş mu diyorlar ona? Adam yılbaşı gecesi altın vuruş yapıyor. Kapışıyorlar ya. Adamlar uyuşturucudan ölmek için kapışıyorlar ya. Adam yüz dolar rulo yapıyor. Hoca sen nereden biliyorsun demeyin. YouTube'da diyor biliyor musun? Hoca diyor sen bunları nereden biliyorsun? Ya görüyoruz kardeşim ya. Hakikaten görüyoruz ya. Hiçbir şey de görmüyorsak kardeşim haberlerde duyuyoruz. Adam yılbaşı gecesi günahın zirvesinin olduğu gün o ahvalde ölmek için, bak o ahvalde ölmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Allah Müslümanları bu dertten kurtarsın. Amin. Bak bir şey söyleyeceğim. Bu Kuzey Kore'nin lideri var ya, Kim Jong mudur nedir abi? Bu adam bile sırf Avrupa'ya muhalefet olsun diye yılbaşı kutlatmıyor biliyor musunuz?
Helal olsun.
Helal olsun, Allah ona da hidayet versin.
Amin.
Adam kızıl komünist ama yani olabilir kardeşim. Allah Allah. En koyu Müslüman kafir oluyor. En koyu kafir de Müslüman olur. Olur. Allah kalpleri bir anda çevirir abi. Bak biri muhalefet edersin. Bak geçen anlattık Bişri Hafi Hazretleri. Sarhoş, sırf içiyor ama yerde aldı, yerde bulduğu bir Allah lafzını alıp abi evin çerçevesine koyuyor. Çerçeveletiyor, duvara asıyor abi. Allah affediyor. Bir şeye bakın, bir hareket. Allah siler atar geçmişini. Yani bütün evliyaların reisi oluyor. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın Yahudiler Hazreti Musa'nın kurtuluşu için, Firavundan kurtuluş için oruçlulardı bir gün. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sırf onlara muhalefet olsun diye orucu iki gün tuttu ya. Oruçta, oruçta. Oruçta bile Yahudilere, Hristiyanlara muhalefet eden bir peygamberin ya Yahudilerle Hristiyanlarla iç içe olan ümmeti olduk. Yahudi bir çocuk tırnaklarını kesiyordu. Tırnaklarını. Sana dedi bunu kim öğretti dedi babam. Bak da o nasıl kesiyor? Tam tersi kesti. O sıra sıra kesiyordu Yahudi çocuğu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam atlaya atlaya kesti ve bize öğretti. Ya muhalefet olsun diye tırnaklarını ayrı ayrı kesiyor Peygamber Efendimiz. Biz Yahudilere, Hristiyanlara benzemek için abi depar atıyoruz. Allah hepimize selamet versin. Amin. Bu ayrıca bu Noel'den hariç kafirlerin ne kadar pisi, bayramı, ıvır zıvır varsa bizim hayatımıza empoze etmeye çalışıyorlar. En basit örneğini vereyim. Cadılar Bayramı diye bir şey var. Cadılar Bayramı. Onu bile kutluyorlar ya. Onu bile kutluyorlar arkadaş. Adam karı her neyse cadı kıyafeti giymiş. Korkmuş böyle maskeler, saçma sapan şeyler takıyor. Ne yapıyorsun? Cadılar Bayramı kutluyor. Ne, ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Bu kadar. Niye? Maksat bu. Az önce dedik ya, benim diyor kafirden neyim eksik kardeşim? Bak adam zorla diyor ki direniyor. Pankart açıyor. Ey Allah'ım ben kafir oldum gör. Ya Rabbi beni gör, ben kafir oldum. Beni diyor cehennemin dibine at. Ebu Cehil'le, Firavun'la, Karun'la ben diyor yan yana takılacağım. Hakikaten öyle, şaka değil bu kardeşim. Yılbaşı gecesi acayip bir gece. Herkes o gece imanını kontrol etsin. Bak o kadar. Bir mail edersin. Dışarıda duyduğun havai fişeğe bile ya şöyle bir baksam mı acaba bile demeyin.
O kadar ince anlatıyorum bak. O kadar ince mesele bu. Yaklaşık bir saattir konuşuyoruz. Bir saattir yılbaşının ne bela olduğunu anlatıyoruz. Ben şimdi buradan hepinizden bir söz alacağım kardeşim. Allah rızası için burada duyduklarınızı insanlara anlatın bak. Allah rızası için. Söz veriyor musunuz arkadaşlar?
Söz veriyoruz hocam.
Dört kişi mi söz verdi? Söz verin arkadaşlar.
Söz hocam.
Ha, yine on kişi oldu. Allah size de akıl fikir ver. Ya bir sesiniz çıksın ya. Hakikaten bir sesiniz çıksın ya. Ömrümü yediniz ya. Vallahi billahi. Ne amin diyorsunuz. Ne bir şey diyorsunuz. Allah Allah. Söz mü? Söz. Heh? Allah'ım ya Rabbim kafayı yiyeceğim ya. Vallahi billahi ya. Ya bak. Biz günahkar ümmeti, biz günahkar ümmeti cennete girsin diye kendini perişan eden bir peygamber efendimiz var. Aleyhisselatü vesselam. Ama biz cehenneme girmek için direniyoruz. Çok acayip bir şey ya. Efendimiz sabahlara kadar namaz kılıyor, ağlıyor, ağlıyor sırf bizim için, ümmeti mahvolmasın diye, ahireti yanmasın diye, ümmet cehenneme gitmesin diye sabahlara kadar namaz kılıyor. Ama onun ümmeti benim kardeşlerim dediği, bak kardeşlerim diyor bize ya. Ama biz ne yapıyoruz? Direniyoruz. Allah'ım ne olur bizi cehenneme at. Biz yılbaşı kutlayacağız, milli piyango alacağız, zina edeceğiz, içki içeceğiz, isyan edeceğiz. Allah hepimize selamet versin. Amin. Amin.